Ödemeyeceğim kardeşim. Ödemeyeceğim diyorum. Neden? Şimdi ödemeyeceğim deyip ödersem sürpriz olur, şaşırırsınız. Şimdi ödeyeceğim deyip ödemesem daha mı iyi olacak? Bağırma lan bana. Bana sesini Kapat lan. Yok. Önce sen kapat. Önce sen. Aa. Muy. Önce sen. Önce. Kapat, manyak mısın sen ya? Ben kapatmam. Hayır. Önce sen. Kapat lan, geri zekalı mıdır? Nedir bu da? Cins cins hareketler yapıyor.
Kardeşim benim.
Eyüp, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Hangi rüzgar attı seni buraya?
İyi ya. Ne yapayım öyle? Sen ne yapıyordun? Kimle konuşuyordun öyle?
Bankadan aradılar. Bankadan. He, bankaya 40 lira borcum var.
Aa. Ha?
Benimle telefonda 50 liralık konuştu. Yemin ediyorum benimle konuşacağına gidip bankaya yatırsaydı borç falan kalmayacaktı. Benimle konuşmayı tercih ediyor.
Aa, bir saniye. O zaman bu gerginlik ondan.
Yok, değil.
Ne o zaman?
Ha, bu gerginlik...
Ha,
Sen benim kardeşimsin bak.
tamam.
Şimdi ben internetten bir kızla tanıştım.
Evet.
Tamam mı? Buluşma ayarladık. Buluşacağız. Bu gerginlik 10.
Ne güzel işte be kardeşim.
Çok güzel be kardeşim. Ya kızım ben kızın ilgi alanlarına baktım internetteki sayfasından. Orada ne yazıyorsa internette araştırdım. Kopyala yapıştırla kıza yolladım. Şimdi gelecek bir soru sorsa aynen bittim ben. Ne yapacağım hiç bilmiyorum.
Ey. Ha.
Sen bana yardım etsene lan.
Ya edeyim de ne yapacağım?
Evet, onu ben düşünmedim ama bir şey bulacağız.
Hı?
Hah, bak şimdi bende şey yok. Genel bende yok ondan.
Kültür.
Sende var. O güzel bir şey. Onu kullanacağız şimdi. Şimdi bende olmayıp sende olan şey genel kültürse eğer onu hemen kullanmamız lazım. Çünkü senin kelime haznen var. Ağzın laf yapıyor.
Tabii.
Saçın var mesela en basitinden şimdi o düşündüğümüz zaman.
Evet.
Doğal olarak senin hemen bana yardımcı olman lazım da onu şimdi ne şey yapsak nasıl olsa acaba? Bak şimdi bu geldi aklıma ya.
Tamam.
Şimdi bak kız gelirken gelmeden önce sen buraya saklanırsın.
Tamam.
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 Kız geldiği zaman bana bir şey dediği zaman kız bana, ben sana, sen bana, ben kıza. Kız bana, ben sana, sen bana, ben kıza, sonra hepimiz uşağa.
Tamam kardeşim. Tamam. Tamam.
Olur değil mi?
Olur yani.
Yani netice itibariyle denemekten zarar. Geliyor, geliyor, geliyor. Sakla. Sakla. <laughs> Hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, sen?
Nasılsın diyor.
Ulan salak mısın? İyiyim diyeceksin herhalde.
Ulan salak mısın? İyiyim herhalde. Öyle mal mal soru sorup adamın canını sıkma, böyle bir kodum muamele sümüğü gibi yapışırsın duvara.
Nasıl?
Ne nasıl lan? Artiste bak ya, öyle bir korum sana buradan uçarsın ha.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun? Gelir gelmez öyle nasılsın diye sorulur mu? Önce bir hal hatır sor, bir nasılsın iyi misin diye bir sor bir önce.
Düzelt durumu şimdi.
Düzelt lan durumu! Beni böyle sinirlendirdin, bu durumu düzelteceksin şimdi. Beni sakinleştir, ağzını burnunu dağıtırma. Böyle bir korum spatula ile 2 günde kazıyamazlar seni artık bak. Bak bak tipe bak.
Seni denedim de. Ne yapacaksın diye baktım de.
<laughs> Seni denedim. Mal gibi kalacaksın mı diye baktım. Kaldın.
Ay ben de korktum birden.
Yok canım, niye korktun, ne oldu?
Sen öyle çıkışınca.
<laughs> Şey yapsana.
Ne yapayım?
Otur. Böyle ilk buluşmalarda da salak salak oturuluyor ya. İnsan ne diyeceğini de bilemiyor.
Eee?
Ee?
Ay hakikaten insan kitleniyormuş.
Ben ne dedim? Ben farklı bir şey mi söylüyorum? Önce bir dinle dinle.
Hayat nasıl gidiyormuş sor.
Hayat nasıl gidiyormuş?
Güzel işte, fena değil, öyle yuvarlanıp gidiyoruz.
Yuvarlanıp gidiyorsunuz. Süper bir şey.
Erkek arkadaşı var mı sor.
Erkek arkadaşı olsa buraya gelir mi lan?
Lan sen sor.
<laughs> Yuvarlanıp gidiyorsunuz ya. Bu var ya, harika bir şey. Beraber yuvarlandığınız birisi var mıdır?
Nasıl?
Yani yuvarlanıyorsunuz ya. Böyle yalnız mıdır, böyle biri var mıdır?
Ha, erkek arkadaşımı soruyorsun.
Hay ağzın bal yesin. Onu soruyorum.
Yok. Bu zamana kadar da hiç olmadı.
Niye?
Niye?
Ya aslında sana söyleyip söylemem arasında kararsızdım. Ama söyleyeceğim.
Hı, söyle.
Bak, benim gerçek ismim Feyza değil. Feyza takma ismim. Çünkü bir kız için çok ilginç bir ismim var. Kullanamıyorum.
Bunu kendim de merak ettim. Nedir?
Hakkı.
Oo. Hakkı diye kız mı olur ya?
Ya işte olmaz. Bir kız için çok ilginç. Kullanamıyorum.
Hakkı. Niye koymuşlar?
Hakkı'ya niye koymuşlar? Hakkı kim ya?
Benim işte.
Sana kim
Bak şimdi ben sana hemen anlatıyorum.
İsimden bahsediyorum kim koymuş derken.
Hı hı.
Ha.
İşte anlatıyorum işte. Bak şimdi.
Dinliyorum.
Dedemin vasiyetiymiş çocuk olunca benim adımı koyun diye. Ben kız oldum ama vasiyet vasiyettir demiş bizimkiler.
<laughs> Benim nenem vasiyet etmiş olsaydı bir düşünsene ya. Mahmure diye erkek olur mu ya? <laughs> Ay, omuzumu çürüttü lan.
Neyse güldü abi. Önemli olan buydu zaten, tamam mı? Ya şaka yap. Kıza şaka yap.
Şaka?
Aynen. Lan oğlum ne yapıyorsun? O değil.
Ulan ben Türk'üm, şaka deyince bu geliyor benim aklıma.
Hayır, düzgün bir şaka yap.
Düzgün bir şaka.
Evet.
Feyza. Hastayım dedim dedim inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
Lan oğlum Allah ya.
Güzelim fıkra anlamadın değil mi? Fıkrayı anlamadın.
Cihat! Hindi. Kalabalığa girmiş. Ne demiş?
Ne demiş?
Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık? Bu ne kalabalık?
Ulan bir bitmediniz.
Tamam ya, dağıttık 2 saniye. Dur tamam. Şey. Kardeşim, kızlar İtalyanca konuşan erkeklere bayılırlar lan.
Gitsinler bayılsınlar o zamanlar.
Yok oğlum. Salak mısın? Sen konuşacaksın.
Ha. Tamam, benle ilgili.
İtalyanca yapıştır.
İtalyancam tamam, hemen yapıştırayım. Hakkı. Ay. Feyza. Şimdi sana bakıp Hakkı diyemiyorum ki ben. Feyza. Risultato importante.
Ne dedin lan?
Hiç bilmiyorum. Zamanında Fatih Terim'den duydum. Yeri geldi kullandım abi.
Ha, o zaman dur. İspanyolca bir şeyler söyle. İspanyolca.
İspanyolca.
Aynen İspanyolca.
Tamam. Benim için çok kolay bir şey İspanyolca hemen. Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Sevilla, Xabi Alonso, Cristiano Ronaldo. Portekizce'de konuştum lan.
Süpersin ayol. Aa pardon. <clears throat> Dur ben de daldım. Kusura bakma. Şey yaptım. Etkilendim. Bence kız etkilenmiştir. Yani ben... Neyse tamam.
Sorayım etkilendim mi diye.
Yok dur tamam. Bir saniye. Kanka. Almanca konuş. Seni böyle sert falan zanneder, anladın mı? Böyle öyle sert, anladın mı?
Almanca. Hayır.
Almanca.
Tamam.
Hadi.
Eins, zwei, drei, o değil mi?
Ha, eins, zwei, ha.
Tamam. Herr Hausen die an der Bach, wunderbar.
Biliyorum.
Bir şey diyeceğim kanka. Ne dedin?
Aman tanrım dedim.
Ya aklım fikrim. Tamam dur ya cidden ne dedi?
Oğlum her havuzun dibi aynıdır.
He?
Bak da gör.
Bir şey daha söyledin.
Undeba.
O ne?
Filmden duyduğum bir şey yok.
Ha. Kanka. Buldum, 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 buldum. İngilizce bir şeyler söyle. Hani ortak dil falan ya. Kız seni bir şey biliyor sanar.
Ya bana buradan gel kardeşim, İngilizceden gel ya. İlkokul 4'ten beri gördüğümüz ya şakır şakır konuştuğumuz dil.
Evet, evet.
I am şakır şakır İngiliz yani. Bak şimdi al.
Aynen abi.
Ha, hello. Hello dedim, şey yaptı.
Başka bir şey söyle.
Kesin şey, evet.
Başka bir şey söyle.
How are you?
<clears throat> Fine thanks and you.
Fine thanks and you?
Thanks, sit down.
Ne oldu?
Çok pis oturttu.
Anladım, anladım. Tamam dur, dur. Ha he tamam. Bütün olay bitti ama en güzel olay sonda abi.
Bitti. Ne yaptık?
Para.
Para.
Arapça konuş, seni zengin falan sanar abi.
Petrol milyarderi. Ha?
Evet, Arapça, Arapça.
Arapça.
Evet.
Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah hocam.
Ha sen ne kadar tatlı bir şeysin ya.
Maşallah.
Adnan hocam yani.
Benim Arapçam bu kadar. Üç kulu Allah bir elham. Daha ileri gidemiyorum.
Tamam, tamam Can. Tamam. Kıza söyle. Kıza de. Ben çok romantiyim, söyle.
Bizim bir Eyüp var. Çok romantik. Bildiğin gibi değil. Yani böyle yapsa burnundan gül çıkıyor. Yani o derece romantizm kokan bir adam.
Tanışmak isterim.
Ne oluyor lan?
Yani o Eyüp'ü tanımak isterim.
Harbiden mi? Benim.
Sen nereden çıktın be?
Ben Eyüp. Cihat'ın arkadaşı.
Burada bankta mı yaşıyorsun?
Hayır, burada bankta yaşamıyorum. Bekar evim var, orada yaşıyorum ben. Hatta istersen gidebiliriz ha.
Anasının nikahı lan.
Yani seni daha tanımıyorum bile.
Hiç yani.
Hem bir bekar evine gelmem doğru olur mu?
<laughs> Şimdi bak, orası bekar evi. Bekar ne? Bekar evi. Evliye yasak, bekara serbest. E biz neyiz? Bekarız.
Ay sen çok tatlısın ya.
<laughs> Eyüp sen ne şerefsiz bir adammışsın lan.
Ya durun, kavga etmeyin benim.
Hakkı sen karışma. Sen lütfen rica ediyorum karışma.
Bak sana hakkı dedi.
Karışma.
Normal. <laughs> Hakkı benim çünkü. Hadi Eyüp gidelim, çok merak ettim evini.
Gidelim tatlım.
Bay bay.
Aa, herkes hakkını aldı.
Alo. Az önce beni bankadan arayan kadınla mı görüşüyorum? Ya bana açık adres verirseniz de ben onu elden vereceğim ya. Geliyorum hadi.